Huzurun adresi Gümüş Evler 5 Plus. Gümüş Evler 5 Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, Gümüş Evler 5 Plus sizler için adım adım güzelleşmeye devam ediyor. Evet, Ayhan Ustam'ın ellerine sağlık. Ayhan Ustam kolaylar gelsin. Ellerine sağlık. Evet. Gümüş Evler 5 Plus'ta hala son fırsatları sizler de değerlendirebilirsiniz. Bu yaza girmeden Gümüş Evler 5 Plus'ta siz de yerinizi ayırtmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.